Merhaba koçlar. Yepyeni bir haftaya giriyoruz ve bu hafta sizin enerjiniz gerçekten tavan yapıyor. Hız, tutku, liderlik. Ama unutmayın, bu hafta kontrol sizde olmalı. Hadi gelin, dokuz on beş Haziran haftasında sizi neler bekliyor, birlikte keşfedelim. Bu hafta oldukça yoğun ve tempolu geçebilir. Mars'ın sizi desteklemesiyle harekete geçiyorsunuz ama öfke kontrolüne dikkat. Pazartesi ve salı günleri işle ilgili önemli haberler alabilirsiniz. Perşembe gününden itibaren iletişim trafiğiniz artıyor. Aşk hayatında dürüstlükle sınanacaksınız. Bekarlar için flört enerjisi yüksek, ilişkisi olanlar ise açık iletişimi ihmal etmemeli. Maddi konularda beklenmedik harcamalara karşı hazırlıklı olun. Hafta sonu biraz durup dinlenmek şart. Bu hafta koçlar için hız, cesaret ama bir o kadar da denge haftası. Eğer bu yorumlar sana ışık olduysa videoyu beğenmeyi, yorumlarda kendi burcunu yazmayı ve Burçkolog kanalına abone olmayı unutma. Haftaya yeniden görüşmek üzere, yıldızlar hep seninle olsun.